Babam arıyor. Sobelenmedik şapşal.
Ya ne bileyim sen öyle telefon falan babam arıyor falan deyince ben de dedim kesin buralardan bir yerlerden bizi gözetliyordur yani.
Bize ayrılan sürenin bugünlük de sonuna gelmiş bulunuyoruz Pilot Bey. Ben artık gideyim.
O zaman ben gideyim, hemen uyuyayım, uyanayım, yarın olsun ben de seni bir daha göreyim olur mu?
Olur. Hadi gidelim.
Kalkalım.
Hı, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Baba,
Oh oğlum.
biz sana mantı yaptık biliyor musun?
Mantı mı? En sevdiğim yemek.
Biliyorum, annem söyledi. Hatta hamurunu da ben yaptım.
Öyle mi? O zaman bu yediğim en güzel mantı olacak. Bu ellerle yaptıysan.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Annem Aycan'ı özlemişti, ben de davet ettim.
İyi yapmışsın.
E hadi, hadi sofraya.
Hadi bakalım gel. Atla.
Sen gelmesen gelene kadar bekleyecektik biliyor musun baba? Çünkü aileler hep birlikte yemek yer. Biz de aileyiz değil mi baba?
Evet oğlum. Tabii ki aileyiz.
Ama gene de sen bu birlikte yemek olayına pek alışma Ali Cancığım. Çünkü malum babanın işinin ne zaman çıkacağı belli olmuyor.
Hadi sen yemeğini ye. Soğutacaksın.
Tabağını alabilir miyim?
Ben geldim.
Ah, hoş geldin.
Nerede kaldın kızım? Merak ettik.
E geldim işte anne.
Mümessille konuşmak bu kadar uzun mu sürdü?
Ee, İlhancığım tamam geldi işte.
Tamam tamam. Hadi bakalım. Git üstünü değiş, misafir gelecek.
Tamam baba.
Hı hı.
Kim geliyor?
Cevher amcanlar gelecek.
Ne sebeple baba?
Allah Allah. kırk yıllık ahbabımın misafirliğe gelmesinin hesabını sana mı vereceğim ben?
Duygucuğum siz, sen şöyle üstüne güzel bir şeyler giy istersen ha. Hadi ayıp olmasın.
Ne giyeyim anne? Kendimi mi beğendireceğim yani? Niye üstümü değiştiriyorum?
Duygu.
Allah'ım ya. Efendim pilot.
Şu güzel sesin kulağıma çalındıkça içimi bir bayram havası kaplıyor be Duygum.
Pilot şu an çok uygun değilim. Sonra konuşsak olur mu?
Ne oldu? He? Sesin bozuk geliyor, bir şey mi oldu?
Ya yok bir şey. Yok. Ararım ben seni işte. Şimdi kapatmam lazım.
Yapma be güzel gözlüm, söylesene ne oldu?
Ya Zekiler bize geleceklermiş.
Ne? Ne diyorsun sen Duygu, o defter çoktan kapanmadı mı? Nasıl size tekrar geliyor o lavuk? Eceline mi susamış, ne yapmış?
Ya sakin ol pilot. Sakin ol. Ben zaten odamdan çıkmayacağım. Söylediğime pişman etme beni şimdi. Ben artık bir problem çıksın istemiyorum. Bir sıkıntı çıksın istemiyorum ya. Ayrıca babamın kaç yıllık arkadaşı. Ha, belki başka bir şey için geliyorlardır. Bilmiyorum ki ben de.
Tamam Duygum. Tamam. Sonra konuşuruz olur mu?
Tamam. Hadi bay bay.
Lan. Oğlum seni yaşatır mıyım lan ben? Bu sefer sağlam bırakır mıyım lan Zeki?